Kuzen ne haber? Ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim kuzen. Köye gideceğim de hazırlık yapıyorum.
<laughs> Ne yapacaksın köyde?
Tabii ki değerli her şeyi alacağım oradan.
Kuzen, köydekilerle takas yapabiliyormuşsun. Patates verip altın alıyormuşsun. Domates verip elmas alıyormuşsun.
Ne? Öyle mi?
<laughs> Evet evet, meraklı dedi.
Hmm, tamam o zaman. Çocuk bana bir sürü malzeme bırakmış. İşime yaramayanları köylülere vereyim. Onlardan elmas alayım, altın alayım. <laughs> Bunu öğrendiğim iyi oldu kuzen. Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Tamam kuzen, kolay gelsin.
Ya burada da arabalar olsa keşke. Her yere yürüyerek gidiyorsun ya. O ne be? Oradaki gökyüzüne uzanan ışıklar da ne? Hmm, şuradaki işimi halledeyim de. <laughs> Sonra da oraya giderim. Kimsecikler görünmüyor. O deli büyücü de buralarda olmasın sakın. Var ya beni görürse yine kovalar ölene kadar. Hı, işte bir köylü. Şşt köylü. Şşt sana diyorum, nereye gidiyorsun? Ee, elmas falan veriyormuşsunuz siz. Ne? Kağıt mı istiyorsunuz? Ne yapacaksın kağıdı ya? Yok kağıt bende. Hadi eyvallah. Burada ne varmış? Bir şey yok. Oha bir inek. <laughs> Bunu bana satarlar mı acaba? Sucuk yaparım. <laughs> Ya nerede bu köylüler? Aha! Orada bir dayı var. Dayı! Ee, bana... Ay, hemen de açtı ha. Ne istiyorsun? Hmm, deri. Tamam bende var deri. Oha zümrüt mü veriyorsun? <laughs> Aman ver hepsini ver. <laughs> Al. Bütün deriler senin olsun. Bana deri lazım olmuyor. Ya al hepsini al hepsini. Heh, ver şunları. Heh, tamam. Oh beş tane zümrütüm oldu. <laughs> Tamam. Görüşürüz sonra. Sana çok deri getiririm ben. <laughs> İşte buralarda bana büyücü saldırmıştı. O büyücünün evi nerede acaba? Şşt dayı, büyücüyü gördün mü? Evini bir bulursam var ya tepesine yıkacağım. Oha birisi daha. Ee, senden ne alabilirim acaba? Kömür mü istiyorsun? Yok bende o kadar kömür yok. Tamam şu büyücüyü bulalım. Ona çok kötü bir sürprizim var. <laughs> Nereden çıkmıştım ben buraya? Büyücüyle karşılaştığım yere gideyim. Buralarda bir yerde olmalı. Şurada bir yeraltı mağarası var. O büyücü muhtemelen buralarda yaşıyor. <laughs> Şimdi tepesine yıkacağım buraları. Örümcek çocuktan da bana bir sürü dinamit kaldı. <laughs> Bu T N T'leri patlatınca büyücü müyücü kalmayacak. <laughs> He, şöyle bol bol koyalım. Daha bunlardan bende çok var. <laughs> Aha! Birisi ok attı be. Kim attı onu? Akşam da olmadı. Var ya, büyücü mü yoksa? Yok ya, büyücünün okla ne işi olur? Şuna bak. Oha, yerdeymiş ya. Mağaranın dibindeymiş. Bekle sen bekle. Bak şimdi patlatacağım. Kafana göçüreceğim her yeri. Niye patlamıyor bu be? Ya meşaleyle yanmıyor ki bu. Kızıltaş meşalesi lazım. Heh, işte böyle. <laughs> Kaç Joker kaç. Gümleyecek şimdi. Of, ama patladı. Ha. <laughs> Bakayım. Oh. <laughs> Krater açılmış resmen. Az kalsın köyde havaya uçuruyorduk yalnız ha. <laughs> Akşam oldu bile. Şunları da patlatayım da gideyim artık buradan. Ah! Sen nereden çıktın be? Pis zombi. Nerede benim kılıcım? Şunun kafasına indireyim. Gel buraya gel. Gel gel. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Dur şuradan çıkayım da seni buraya gömeyim. Şunlar bir ateşledim mi var ya, yedi sülalenin nesli tükenir. <laughs> İşte gidiyor. Patlayacak şimdi. Dur be, üstüme gelme gelme. Sen orada kalsaydın iyiydi. Anam! Yahu yine öldüm be. Gitti paracıklar, zümrütler, altınlar. Oha! Evde canlandım. <laughs> Yatağımda canlandım ya. Güzelmiş bu. <laughs> Ana! Sandıktaki her şeyi bitirmişim. Öf be. Tamam, pes ettim. Sabah o ışıklı eve gideceğim. Belki orada bir şeyler bulabilirim. İşte güneş doğuyor. Ya o kadar emek harcıyorum. Sonra da her şeyi pisi pisine kaybediyorum be. Şu ışıklı eve gideyim de bakalım içinde neler var. Keşke ağzına kadar altın, zümrüt, elmas dolu olsa da onlar toplayıp çıksam artık bu Minecraft denen dünyadan. Öf, her yer yaratık dolu, her yer. Şöyle kenardan kenardan gideyim. Kimseye bulaşmadan gideyim oraya. Epey de uzak yahu. Öf. Ay! Patlayasıca. Ödümü patlattın.
Sonunda geldim işte. Vay be! Var ya, bunu örümcek çocuk yaptıysa helal olsun. Çocuk yememiş içmemiş, her yere ev yapmış arkadaş. Bu nasıl ev ya, kale gibi. Kapı da açılmıyor ha. Olsun, ben de duvarı kırar da girerim. Sadece bir kazmaya ihtiyacım var. <laughs> Şu ağaçlardan odun toplayayım da kazma yapayım. İşte kazmam hazır. Şimdi şuradan dalalım. <laughs> Heh, şöyle. Bu ne be? Nasıl ev yapmış ya? Neyse girelim bakalım şuradan. Vay, içeride de bir merdiven var. Çok ilginç bir ev. Çocuğun hayal gücüne hayran kaldım doğrusu. Şu merdivenden bir çıkalım şimdi.
Bu sesler de ne? Aşağıda konuşan birileri var. Kim acaba?
Vay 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 vay.
Sen de kimsin? Nasıl girdin buraya?
Ay, <laughs> burada birisi var.
Sen kimsin diyorum. Hemen cevap ver yoksa kötü olur senin için.
Sakin ol evlat. Ben Joker. Sen kimsin bakalım?
Ben de Harry Potter.
Ne? Harry Potter mı? Bak sen şu işe. Seni gökte ararken yerde buldum. <laughs>
Neden beni arıyorsun ki?
Ya seni ben aramıyorum. Örümcek Adam ve bütün süper kahramanlar seni arıyor.
Neden?
Neden mi? Vay be. Ne güzel ev yapmışsın ya. Hayran kaldım. Bana versene.
Neden verecekmişim?
O elindeki nedir?
Altın elma.
Altın elma mı? Ha, bir tane verir misin?
Al hadi.
Hmm, pek lezzetliymiş ya. Bayıldım. Söyle bakalım Harry Potter. Ne işin var burada?
Beni hapisteki bir adamı kurtarmam için kaçırdılar. Ben de onlardan kaçtım, buraya geldim.
Bak sen. Kimmiş o adam ya?
Kırmızı suratlı bir adam. Trıvıdankus diye birini kurtarmak istiyordu hapisten.
Ne? Trıvıdankus mu? Sakın yardım ettiğini söyleme.
Galiba yardım ettim. Çünkü başka çarem yoktu. Sonra da kaçtım, buraya geldim işte.
Trıvıdankus şişkosu yine peşimize düşecek anlaşıldı. Bak dostum, örümcek çocuğu Minecraft'a gönderdin, sonra da ortadan kayboldun. O yüzden herkes seni arıyor.
Örümcek çocuk hala Minecraft'ta mı?
Hayır, artık değil. Ben kurtardım onu.
Nasıl kurtardın? Beni de kurtarsana.
Ne? Sen çıkamıyor musun? <laughs>
Çıkamıyorum. Büyülerim burada işe yaramıyor.
Tamam tamam. <laughs> Sen de kurtarırım. Ama bu şatoyu bana vereceksin, tamam mı?
Senin olsun şatomato. Her şeyim senin olsun. Beni çıkar buradan.
Olabilir. Bir deneriz. Başka nelerin var?
Burada bir sürü iksir yaptım. Ama tabii gerçek dünyada işe yaramıyor. Gerçek dünyadakiler de burada işe yaramıyor. İyileştirme iksirim var, gece görüş iksirim var, sıçrama iksirim var, çeşit çeşit aletlerim var. Hepsi senin olacak.
Çok güzel. <laughs> Hadi o zaman. Gel seni gerçek dünyaya göndereyim.
Beni nasıl çıkaracaksın çok merak ediyorum doğrusu.
Ben değil, kuzenim çıkaracak.
Nerede peki kuzenin? <laughs> Kuzen! Ne yapıyorsun bakalım?
İşte geldi. <laughs> Kuzen, ben Harry Potter'da buldum. <laughs>
Harry Potter'ı mı buldun? <laughs> Orada mıymış? Burada herkes onu arıyor.
Evet kuzen buradaymış. Hadi onu çıkarsan şimdi.
Tamam kuzen. <laughs> Hazırsanız başlıyoruz.
Hazırız, başla kuzen.
Ellere fellere kellere şellere yallah!
<laughs> İşte Harry Potter da gitti. <laughs> Şatosu da bana kaldı. Hem de bir sürü eşyasıyla birlikte. Bir sürü güç iksiri var yav. İyileştirme iksiri var. <laughs> Bana artık burada kimse bir şey yapamaz. <laughs>